Evet, ikinci dersimize başlayalım. Çay ve çorbanızı aldınız mı? Aramıza yeni katılan arkadaşlar, bizim e, ders is- işleme stratejimiz şu. Çoğu arkadaşlar bilir. Arkadaşlar, e, gelişimde de aynısını yaptık, öğrenmede de aynısını yapacağız. Mesela biz gelişimde ne yaptık sevgili arkadaşlarım? Erikson'la ilgili bir soru geldiğinde, Erikson'un sekiz dönemi var. Ses ve görüntü iyi mi? İyi olması lazım. Emin Hocam, seninle ilgili. Sizle ilgili bir sıkıntı olabilir. Ses görüntü iyi değil mi arkadaşlar? Evet. Evet, aramıza yeni katılan arkadaşlara sesleniyorum. Biz üç haftadır gelişim sorusu çözüyoruz. yüz yetmiş dört soruyu analiz ettik. Biz Erikson'un sekiz dönemi var. İlk karşılaştığımız Erikson sorusunda biz sekiz dönemi de anlatıyorum ben, hatırlatıyorum. Böyle yaptık değil mi? Açtık Erikson'u, şu dönemde şu şu sekiz dönemi de ben bir hatırlattım. Sonra soruyu çözdük. Ama bir daha Erikson sorusu geldiğinde bir daha bir daha bir daha artık onları hatırlamıyoruz. Direkt dönemi yapıp geçiyoruz. Kohlberg'de de ilk Kohlberg sorusunda ne yaptık? Ben Kohlberg'i tümden bir hatırlattım. Sonra bir daha Kohlberg sorusu geldiğinde artık ceza itaatse ceza itaat, saf çıkarcıysa saf çıkarcı deyip yapıp geçtik. Öğrenmede de aynısını yapacağız. Mesela bir örnek vereyim. Şimdi birazdan öğrenmeyi yansıtacağım sevgili arkadaşlarım. Hemen yansıtayım. Arkadaşlar, mesela bir koşullu koşulsuz uyarıcı sorusu gelecek karşımıza. Ben ne yapacağım? Klasik koşullanmada tüm koşullu uyarıcı, koşulsuz uyarıcı, koşullu tepki, koşulsuz hepsini bir komple bir anlatacağım. Konuyu bir özetleyeceğim. Ama bir daha koşullu uyarıcı, bir daha koşullu uyarıcı sorusu geldiğinde artık direkt soruyu yapıp geçeceğiz inşallah. Okay? Any question? Any problem?